Merhaba arkadaşlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birinci dersim arkadaşlar, zürafa yapımını göstereceğim yeni başlayan arkadaşlarımıza. Zürafama başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün ben zürafa yaparak birinci dersime başlıyorum. Böyle bir pudra yazmaya makasım, yazmamın renginden ipim var arkadaşlar. Bugün zürafa nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Öncelikle ben böyle bir tane ip kestim. İpimi zürafanın arasına koyarak kıvırıyorum. Bakın böyle bu şekil. İpimizi bu şekil kıvırıyoruz. Ben sağdan sola doğru gidiyorum arkadaşlar. Soldan sağa doğru yapanlar da var. Öncelikle bir düğüm atarak başlıyorum. Ben buradaki ipimi de arasına bırakıyorum arkadaşlar, bakın. Kıvırdım, bezimin arasında kaldı. Kendi yönüme doğru kıvırdım ben burayı. Elimle tutuyorum. Parmağımın arasına aldım. Birazcık aralık bırakıyorum. Öndeki ipimi üstten, çift olan ipimi arkadan doluyorum. İki defa doluyorum. Sıkarken elimi bastırıyorum. Tekrar öndeki ipimi üstten, çift olan ipimi arkadan doluyorum.
Ayarlıyorum. Elimle tutup sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar öndeki ipimi üstten, çift olan ipimi arkadan doluyorum, alttan. Bakın. Sonra parmağımı bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar tek olan ipimi üstten, çift olan ipimi alttan alıyorum. Bu şekil. Şimdi şu anda elimi bastırıp sıkı bir düğüm atıyorum. Zürafalarımızı ne kadar sıkı yaparsak arkadaşlar o kadar iğne oyası düzgün duruyor. Tekrar tek ipimi üstten, çift olan ipimi alttan alıyorum. Sıkıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar yapıyorum. Çekerken sıkı bir düğüm atıyorum arkadaşlar. İpimi sıkıca çekiyorum. Tekrar elimle kıvırıyorum. Kendi yönüme doğru kıvırıyorum arkadaşlar. Bakın, yuvarlıyorum. Parmağımın arasına sıkıştırıyorum. Tekrar tekli olan ipimi üstten, çiftli olan ipimi alttan alıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Tam sıkmadım arkadaşlar. Bakın, ayarlıyorum. Parmağımı üzerine koyup ipimi sıkıyorum. Bakın bu şekil. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar ipim yazmamı yuvarlıyorum. Kıvırdım. Parmağımın arasına alıyorum, sıkıştırdım. Tekrar zürafa yapıyorum. Tek ipimi üstten, çift ipimi alttan alarak sıkı bir düğüm atıyorum.
Bu şekil. İpimizin az kaldığında arkadaşlar parmağımla dolayıp bir tur atıyorum. İğnemi içerisinden geçirip ben buraya bir düğüm atıyorum. İp nasıl eklenir? Düzgün zürafa nasıl yapılır arkadaşlar? Onu göstermeye çalışıyorum. Parmağımı bastırıp sıkıyorum. Tekrar tek ipimi üstten, çift ipimi alttan alıp zürafamı yapıyorum. Parmağımla bastırıp düğümümü sıkıyorum. Bakın çok düzgün oluyor. Ben şimdi ip nasıl eklenir arkadaşlar bitince onu göstereceğim. İğnemi tekrar buradan geçiriyorum. Bu şekil. Ben şimdi iğneme ipi takıp döneyim arkadaşlar. Ben iğneme ipimi taktım, hazırladım arkadaşlar. Buradaki ipim burada kalıyor. Tekrar iğnemi buradan geçiriyorum. Arasına aldım. Buradaki ipimi de arkadaşlar yuvarladığım yazmamın içinden geçirdim. Ben buradan buraya sıkı bir düğüm atıyorum. Eklediğim bile belli olmuyor arkadaşlar. Buradaki kalan iplerimi ben arada yürütüyorum. Bakın. Yazmamın içine yuvarladım.
Birkaç tane yapayım arkadaşlar. Ekleme yerini göstereceğim size. Hiç belli bile olmuyor. Tek ipimi üstten, çift ipimi alttan alıyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum. Tekrar tek ipimi üstten, çift ipimi alttan alıyorum. Ben buraya sıkı bir düğüm atıyorum. Bakın arkadaşlar, eklediğim yer hiç belli bile olmuyor. Ben bile anlayamadım nereden eklediğimi. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.